Halen daha heybelerimizi dolduramadık mı? Hem böyle bunun biraz kritiğini yapalım, hem biraz sizlere kuvve-i manevi olalım, manevi kuvvet olalım. Çünkü şunu unutmayalım, hepimiz Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtacız. Bakın buraya gelen herkes onun rahmetinden dilenmeye geldik. Bir dilenci misali, o Halık-ı Zülcelal, o yaratanımızın, o sahibimiz Mevlamızın rahmetinden istiyoruz. O bizleri davet etti ve bizler de bu davete icabet ettik. Diyoruz ki mübarek olsun, gönülleriniz nurla dolsun, feyziniz daim olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle inşallah başlayalım. Sohbetlerimizle, ilahilerimizle inşallah bu güzel yerde inşallah birlikteliğimize devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رضا لله تعالى الفاتحة. Evet, gönülleriniz şöyle bir başka oluyor değil mi Kur'an tilavetini duyunca? Niye kıymetli gönül dostları? Bakın, bir tane makine var, bir cihaz var. O cihazı yapan usta onun neden güzel çalışıp neden bozulacağını bilir mi? Bilir, ustadır ya. İşte ustaların ustası olan Cenab-ı Allah da şu yarattığı kulları var ya, şu kulların neden huzurlu olup neden huzursuz olacağını bilir. Bakın buradan bu misalle bir başlayalım. Şimdi ustaların ustası olan Rabbimiz bizim neden huzursuz olduğumuz zaman, neden huzurlu olacağımız anımızı, her şeyimizi biliyor. Bizi öyle bir yaratmış ki yarattığı zaman yanında reçetesini de göndermiş. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, yüce dinimiz İslam'ı. En son din İslam'dır. O İslam dinini yaşayan, çünkü ben sizin dininizi kemale erdirdim buyuruyor. Yani başka bir yol aramaya gerek yok. Başka yol arayan insan huzur bulamaz, huzursuz olur. Bulsa da başına belayı bulur, belayı. Ama toplumda nice insanlar var ki, değil mi? Soruyorsun, Nasıl gidiyor? Evladı iyalin nasıl? Yahu gençliklerini yaşasınlar canım. E hanım kızın gençliğini yaşasın. Aman dokunma bakalım herif diyor, değil mi? Aman kızıma dokunma. Acaba gençliği yaşamaktan maksat ne? Gençliği yaşamaktan maksat Allah'ın rızasının dışındaki haramlara, eğlencelere tevessül mü? Ki bu zamanda herhalde böyle değil mi? Gençliğini yaşasın derken yani gayet Allah'ın emri olan bir tesettürden gayet kişiler gözlerini böyle yumabiliyorlar. Yahu daha yaşı genç, daha kapanmasa olur, hele şöyle bir evlensin. Oysa bir genç kızın değil mi? Akıl baliğ olduktan sonra, bir genç evladımızın akıl baliğ olduktan sonra sorumluluklar başlıyor. Ama bizler 7 yaşından itibaren ne yapacağız? Ağaç yaşken eğilir sırrıyla evlatlarımıza İslam'ı aşılayacağız. Şimdi